Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için simit poğaça hazırlıyorum. Birinci aşamamız bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı kullanacağım. beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz. Ilık suyu üzerine koyalım. Karıştırdıktan sonra üzerini kapatalım. beş dakika bekletelim arkadaşlar, aktifleşmesi için mayamızın. Gördüğünüz gibi maya aktifleşti. Şimdi içerisine kenarından ılık sütü koyalım. Bir çay bardağı sıvı yağını ve eritilmiş tereyağını koyalım arkadaşlar. Un ve tuzunu ayarlayıp güzelce yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğruldu. Şimdi üzerini örtelim. kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Havasını aldıralım. Daha sonra on sekiz bezeye ayıralım arkadaşlar. İkinci aşamamız olan yarım çay bardağı pekmez, bir çay bardağı suyu karıştırıyorum. Bir kenarda susamları bu şekilde tabağa alalım. Bezeler mandalinadan biraz küçük olsun arkadaşlar. Bezeleri öncelikle biraz açıyorum. İçerisine peynir koyuyorum. Bazılarını kaşarlı yapacağım. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Uçları yukarıda olmak üzere birleştiriyorum. Şimdi pekmezli suya, daha sonra da susama buluyorum. Sadeyi yaparken de dikdörtgen bir şekilde açıyoruz. Sonra rulo halinde katlıyoruz. Yine aynı şekilde pekmezli su ve susama buluyoruz arkadaşlar. Bıçakla üzerlerine kesikler atıyorum. İkişer üçer tane.
Isıtılmış yüz seksen derecede pişmeye gönderiyorum arkadaşlar. Sizler de evinizde yapın, yiyin. Bizlerin de içi rahat etsin arkadaşlar. Bunu istiyorum. Gerçekten mutlaka yapmalısınız. Evet arkadaşlar, simit poğaçalar fırından çıktı. İster sabah kahvaltısına, ister hafta sonu kahvaltısına ya da ikindi çaylarına, beş çayları için yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet şifa olsun.